Merhaba aziz dostlar. Bugün yine çok hayati bir insani problemi işlemeye çalışacağım, anlatmaya, izah etmeye çalışacağım dilimin döndüğü kadar. Bugünlerimiz çok önemli günlerimiz. Çok önemli bir karar aşamasındayız. Tabii ki bu sadece kararla sınırlı değil. Bu karara uygun bir eylemlilik halinin, söz ve fiil birlikteliğinin sağlanması gerektiği günlerden geçiyoruz. Her zaman ifade ettiğim gibi, yani 14 Mayıs sabahı iki önemli sonuca uyanacağız. Evet, arası yok. Ya mevcut rejimi tasfiye edecek yepyeni bir anlayışı, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını gerçek anlamda cumhuri bir rejimle taçlandırabilecek bir süreci başlatacağız, bir miladı başlatacağız. Veyahut da makus sonuca, hükme yenik düşeceğiz. Toplum olarak kaybedeceğiz. Bir yüzyılı kaybedeceğiz. Belki de 200 yılı kaybedeceğiz. Bu kadar önemli. Dolayısıyla da bu olaya, bu öneme mebni olarak, uygun olarak şu hususa özellikle dikkat çekmeye çalıştım. Bugüne kadar çok çekmeye çalıştım. Hani tarihe not düşmek adına tekrarlarla ifade ediyorum. Yanlış bir şey yapmayalım. Çünkü biz 100 yıllık yanlışımızı tekrarlarla, tekrarlarla, tekrarlarla yaşamaya devam ettik ve bir son noktaya doğru gidiyoruz. Bir son noktaya vardık. Bu son noktadan geri dönüş mümkün. Bunun için hiç kimsenin siyasal, örgütsel, cemaatsel neyse, yani sosyal üniteler neyse hepsini tek tek saymak mümkün. Hesabını yapma hakkı yoktur. Benim partimin faydasına mı? Benim cemaatimin faydasına mı? Benim bilmem neyse aşiretimin, ırkımın faydasına mı? Gibi düşünme bir hakkı ve lüksü olamaz. Çünkü kaybedersek hepimiz beraber kaybedeceğiz bu yüzyılı. Ve arkamıza dönüp dizimizi döveceğiz ama iş işten çoktan geçmiş olacak. Gün popülizme sarılma günü değil. Gün oportunist bir düşünceye mahkum olmak değil. Gün gerçeği ve hakikati tas tamam olarak görüp hiçbir siyasal hesap yapmadan toplumun bu felaketten kurtulup güvenli bir limana çıkmasını temin edebilecek Bir rota belirlemektir. Kaybedebilirsiniz. Partileriniz de kaybedebilir. Cemaatleriniz, ırklarınız neyse, ne varsa kaybedebilir. Ama bilin ki toplum kazanacak. Toplumun kazanması aynı zamanda hepimizin kazanması demektir. Yani bir tarafın kazanması bir tarafın kaybetmesi gibi değil. Bu siyasal süreci hep öyle izah etmeye çalıştım. Yani 14 Mayıs sabahı toplumun büyük bir çoğunluğu, AK Parti kitlesi de dahil olmak üzere, evet tamam partimiz kaybetti ama toplum kazandı, Türkiye kazandı diyebilsin. İşte bu siyasal temsil bizi bir yere götürüyor şimdi. Şimdi asıl konumuz bu aslında. Yani siyasal liderliklere, hatta bunu dini liderliklere de teşmil edebiliriz. Hatta daha etnik liderliklere de teşmil edebiliriz. Çabuk mitleştiriyoruz. Yani kurtuluşu onların şahsında görmeye başlıyoruz. Kurtarırsa kurtarsa ancak sen bizi kurtarırsın. O kurtarır. Hayır. Yani bunu defaatle ifade etmeye çalışıyorum. Bir daha altını çizerek söylüyorum. Yani aslında hakikaten hani toplumun büyük bir çoğunluğunun elit kesimin bildiği bir mevzu aslında. Ben sadece bilinen bir mevzuyu tekrar ediyorum. Eğer bir kurtuluş olacaksa bu kurtuluş ancak kişilerin yeke yek irade etmeleri, niyet etmeleri ve o irade ve niyete uygun olarak bir eylemlik göstermeleri ve sabırla uzun sürebilir, sabırla sonuca odaklanacak bir şeye, yani süreç ve sonuç odaklı. Evet, sonucu biz göremeyebiliriz. Ama şu vardır, tarihe bir kesit bırakırız. Orada nedir? Yarın çocuklarımız, torunlarımız, evet, babalarımız, dedelerimiz çok önemli bir mücadele vermişler. O mücadelenin meyvelerini yeni devşirmeye başladık diyebilirler. Biz göremeyebiliriz. Ama doğru bir iş yapmak lazım. Yani liderler kurtarıcı değil. Yani her birimiz zavallı birer faniyiz. Kimseyi kurtarmak gibi bir şeyimiz yok, mükellefiyetimiz de yok aslında, sorumluluğumuz da yok. Biz sadece bireysel sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz. Yani insan olarak var olmamızın gerekçesini ifa etmeye çalışıyoruz. İnsanız, bu dünyada bir şey için varız.
Boşuna yaratılmadık. Bir sorumluluk ve mükellefiyetle geldik biz bu dünyaya. Şu anda onu ifa etmeye çalışıyoruz. Ama asla kurtarıcı değiliz. Dolayısıyla da toplum şu hususta aklını başına devşirmeli. Kişileri mitleştirmemeli. Kişilere olağanüstü özellikler atfetmemeli. Onun da bir insan olduğunu, yanılabileceğini, yanlış işler yapabileceğini aklında sabit tutmalı. Kişileri ne yapıyoruz? Bizim genel uygulamamız, genel anlayışımız şu. Öyle mitleştiriyoruz ki, kişileri öyle yüceltiyoruz ki, öyle üstün vasıflarla vasıflandırıyoruz ki, bir süre sonra kişi kendi kendine de inanmaya başlıyor. Gerçekten ben olağanüstü bir varlığım. Bana gökten inen kararlar var. Dün de yaşadık, bugün de yaşamaya devam ediyor. Sadece bu AK Parti ve Erdoğan'la sınırlı bir bakış siyasal şey değil, süreç değil. Geçmişte de çok oldu bunlar. Mitleştiriyoruz. Hatta öyle ki bugün hayal kırıklığına uğradığımız bir takım liderler hususunda dönüp geriye bu sefer geçmişte ululadıklarımızı tekrar ululamaya başlıyoruz. Ve bugün içinde aynı şeyi yapmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı aday belirleme sürecinde de aynısını yaşıyoruz bugün. Toplumun bu anlayışına baktığım zaman gerçekten üzülüyorum ve kaygılanıyorum. Onun için ne yapıyor? Lider vasfına kendine haiz görenler ve lider postuna oturmak isteyenler ne yapıyorlar? Halkın isteğine, iradelerine uygun bir duruş ortaya koyuyorlar. Yani buna genel siyasal jargonda halk dal kavukçuluğu yapıyorlar. Halbuki bugün ona ihtiyaç değil. Yani halk dal kavukçuluğu yapacaksak bizden önce çok yapanlar oldu. Ama hepsinin geldiği nokta hepimiz biliyoruz, görüyoruz, müşahede ediyoruz. Dolayısıyla da yani lidere üstün vasıflar atfetmeme, elde ettiği başarılar içinde o başarıları ondan menkul görmeme anlayışına sahip olacak bu toplum. Yani onu ilahlaştırmaya götürebilecek bir süreci asla başlatmamak konusunda çok pür dikkat davranması gerekiyor bu toplumun. Peki liderlik önemli mi? Normal şartlarda aslında temsil açısından Bir adım ileride olan kişidir. Bunun dışında yani bir adım ileride ve arkadan gelenlerin onu takip ettiği bir pozisyondur. Liderin pozisyonu budur. Peki liderlik sadece bundan mı ibaret? Daha önemli bir <clears throat> konumda değil mi? Elbette. Yani liderler önemlidir. Özellikle Orta Doğu toplumlarda henüz sistemlerini inşa etmemişler, sistemlerini tahkim etmemiş olan toplumlar için önemli çünkü. Evet. Neden? Çünkü bu toplumun anlayışının kıvam kazanabilmesi için, ete kemiğe bürünebilmesi için liderler önemli birer temsili şahıslarında mücessem kılarlar. Nedir bu? Yani insanlar genellikle toplumda siz de çok görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir. Önderlerini örnek alırlar. Önderlerinin siyasi duruşlarına pür dikkat kesilirler. Hatta konuşmalarını bile konuşmalarında bile onu taklit etmeye çalışırlar. Ne yazık ki bizim halen toplumumuzda böyle bir hal var. Yani Orta Doğu toplumları liderlerine çok önem verirler ve liderlerinin özellikleriyle ve ahlaklarıyla ahlaklanmayı, duruşlarıyla kendilerine bir duruş tayin etmeleri hususunda şeylerdir. Yani zaaf sahibidirler. Dolayısıyla liderlik önemlidir. Yani geminin kaptanı elbette önemlidir. Gemiyi sağlıklı bir sahile, güvenli bir sahile çıkarmak konusunda liderin, kaptan makamında bulunan liderin elbette önemi vardır. Ama aynı zamanda lider dediğim gibi dönüştürücü bir kimliğe sahiptir. Yani şu toplumun dönüşmesi gerekiyor. Özellikle çok önemli bir içtimai ve siyasal dönüşümü ahlaki dönüşümü gerçekleştirmesi beklenir. Olmadan biz önümüzde yeni bir süreci başlatamayız. Cumhuriyeti yeni bir cumhuri rejimle taçlandıramayız ikinci yüzyılı. Dolayısıyla da böyle bir değişime ihtiyaç var. Değişimin en önemli aktörü de liderlerdir. Siyasal liderlerdir. Ve de dini liderlerdir. Yani o anlamda toplum liderlerine öykünürler ve onları taklit etmeye çalışırlar. Ama dediğim gibi <clears throat> liderin en önemli şeyi bu, misyonu bu. Yani kendisini izleyen veya da rehberlik ettiği toplumu doğru bir yere kanalize etme. Doğru bir şekilde sevk ve idare etme. Ve bu anlamda da bir örneklik teşkil etme.
Yani toplumun dönüşümünü sağlayabilecek güzel bir örneği ortaya koymak, güzel bir temsili ortaya koymaktır. Bu anlamda siyasi liderlik tabii ki önemlidir. Ama yine hani üzülerek bakıyorum ki bu liderlik postuna oturma gayretinde olanlar halen eski alışkanlıklarını, eski ahlaklarını sürdürüyorlar ve o anlamda ciddi bir siyasal dönüşümün, toplumsal dönüşümün, ahlaki dönüşümün dönüşüme önderlik yapabilecek pozisyonda olmadıklarını görüyorum. Ve bu da bizi ikinci yüzyıla aslında çok da ümit var kılmıyor. Belki iktidarlar değişecek ama toplum yine eski hal üzere devam edecek yürüyüşüne. Bu üzüntü vericidir. İnşallah temenni ederim ki bu toplum son anda doğru bir karar verir ve doğru kararın arkasında durur da Türkiye daha güvenli, daha sağlıklı bir limana çıkar diye temenni ediyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Daha iyi günlerde, daha aydınlık günlerde buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.